İsrail'in merkezinde yer alan 14.600 nüfuslu bir kasaba olan Mazkeret Batya, kuruluşundan günümüze kadar tarihini en iyi muhafaza etmiş yerlerden biri. Modern İsrail'in ilk yerleşiminden olan bu kasaba, 7 Kasım 1883 tarihinde Rusya İmparatorluğu'ndan göç etmiş 11 öncü tarafından Belaruslu Haham Samuel Mohliver'in teşviğiyle Ekron ismiyle kurulmuş. Ekron, Tevrat'a göre aynı bölgede yer alan kadim bir şehrin adıymış. Ekron'a yerleşen göçmenleri koordine etmesiyle bilinen Mohliver, gerekli finansal desteği ise Baron Edmund Rothschild'den almış. Rothschild ailesine olan minnettarlığı göstermek için baronun annesi Betty Rothschild'e ithafen 1887 yılında yerleşimin adı Batya'nın hatırası anlamına gelen Mazkeret Batya olarak değiştirilmiş. Mazkeret Batya'da dolaşırken kurulduğu tarihten günümüze kadar gelmiş birçok eser ve binayı adeta yeni yapılmış gibi tertemiz ve sapasağlam görmek mümkün. 1890 yılında Polonya'dan göç edip Roma döneminden kalma adıyla Kirbat Liran'a yerleşen bir grup Yahudi tarafından kurulan Rehovot'un ilk yılları biraz sancılı geçmiş. Rothschild'in desteğinden bağımsız olarak Filistin'e yerleşen göçmenlere yardım sağlayan Menuha ve Nahala adlı örgüt bu amaçla Osmanlı Devleti'nden toprak satın almış.
O dönemde bölgede yaşayan Arap ve Bedevi halkta babadan oğula sahiplenme geleneği hakim olduğu için resmi olarak satın alınan toprakların yabancıların mülkiyetine geçmesi kabul edilmemiş ve 3 yıl boyunca bu gruplar arasında çatışmalar yaşanmış. 1893 yılında taraflar uzlaşmaya vararak ilk kez Yahudi göçmenler tarım faaliyetlerine başlamışlar. Üzüm, badem ve turunçgiller ekimiyle başladıkları tarım çalışmaları toprağın çorak olması, pazarlama hataları ve çeşitli hastalıklar nedeniyle 1904 yılında elde ettikleri ilk sağlıklı mahsule kadar birçok kez sekteye uğramış. O yıldan itibaren Rehovot istikrarlı bir büyüme sürecine girmiş. Bugün bilim ve kültür kenti olarak adlandırılan Rehovot, 2018 yılında İsrail'in yaşam kalitesi en yüksek şehri seçildi. Birçok dev teknoloji firmasına ev sahipliği yapan Rehovot, İsrail'in en çok startup çıkaran 6. şehri. Ayrıca dünya sıralamasında en önlerde yer alan iki önemli eğitim ve araştırma kurumu İbrani Üniversitesi ve Weizmann Enstitüsü'nün kampüsleri yine bu şehirde bulunuyor. 1934 yılında İsrail Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı Haim Weizmann tarafından kurulan Weizmann Bilim Enstitüsü, 1954-1955 yıllarında geliştirdikleri dünyadaki ilk elektronik bilgisayar ile adını tarihe yazdırmış bir kuruluş. Birçok önemli referans tarafından dünyanın en önde gelen araştırma kurumlarından biri olarak gösterilmekte. 4 Aralık 1942 tarihinde faaliyete başlayan İbrani Üniversitesi Tarım, Gıda ve Çevre Fakültesi Rehovot Kampüsü, içerisinde bulunan binlerce çeşit ağaç ve bitki ile adeta yeşil bir cennet. Tarım ve gıda teknolojileri konusunda ortaya koyduğu çalışmalarla dünyada parmakla gösterilen üniversitelerden bir tanesi. Bünyesindeki uluslararası okula her yıl dünyanın dört bir yanından öğrenci kabul etmekte.
Ness Ziona'nın kuruluş hikayesi 1883 yılında Odessa'dan ailesiyle birlikte göç eden Reuven Lehrer'in o zamanki adıyla Vadi Al-Hanin'de bir Alman misyonerden satın aldığı çiftliğe yerleşmesiyle başlamış. Bölgenin gelişmesini isteyen Lehrer, zamanın en işlek limanı olan Yafo çevresine ilanlar asarak her yeni yerleşimciye çok cüzi ücretle toprak satıp burada bir koloni oluşturmuş. Zaman içerisinde bölgenin adı Reuven'in mülkü anlamına gelen Nahalat Reuven olarak tanınmaya başlamış. Tam da aynı tarihlerde Nahalat Reuven'in çok yakınında Aşk Tepesi anlamına gelen Kivat Hahava adlı bölgede bugünkü Litvanya'dan göç etmiş bir Yahudi olan Mihal Halper'in küçük bir yerleşim kurarak tarım yapmaya başlamış. Bu koloni kendine sembol olarak bugünkü İsrail Devleti bayrağına çok benzer bir bayrak tasarlamış ve buna Siyon'un sembolü anlamına gelen Ness Ziona adını vermiş. Zaman içerisinde bu iki küçük yerleşim büyüyüp gelişerek önce birbirlerine komşu olmuşlar, daha sonra birleşerek daha büyük bir kasaba haline gelmişler. Ortak isim olarak da Ness Ziona'yı kullanmaya başlamışlar. 50.000 kişilik nüfuslu Ness Ziona, komşusu Rehovot gibi ileri teknoloji firmalarına ev sahipliği yapmakta. 2002 yılında HP tarafından satın alınan dünyanın ilk mürekkep püskürtmeli yazıcısını üreten Indigo firmasının merkezi bu şehirde bulunmakta. Kentin sokaklarını dolaştığınızda tarihi ve modern yapıları iç içe görmeniz mümkün.